Okullar yeniden kapanıyor mu? 27.092 sınıf kapatıldı. Peki bu süreç nasıl devam edecek? Online eğitime tekrardan geri mi dönüyoruz yoksa yüz yüze eğitimle devam mı edeceğiz? Online ve hibrit eğitim bilim kurulu gündeminde peki neler olacak? Hepsini bu videoda konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Eğlenceli Hocam kanalını takip etmeyi unutmayalım ve başlıyoruz. İlk olarak okullar güvenilir mi? Bunu konuşacağız. Şimdi okulların açılması ile vakaların artması konusunun bilimsel dayanağı yok. Hatta tersine okullar vakayı azaltma işlevi görüyor. Lütfen buraya dikkat. Okullar vakayı azaltma işlevi görüyor. Neden? Çünkü insanlar bu korunaklı ortamda kurallara uyuyor. Siz buna katılıyor musunuz? Bunları yorumda belirtiniz. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. Okullar güvenilir mi? Okullar devam edecek mi? İşte burası çok önemli. Evet, şimdi Bakan Özer'in açıklamalarından devam ediyoruz. 71.320 okulumuzdan yüz yüze eğitime ara veren okulumuz bulunmuyor. Dikkat, okulumuz bulunmuyor. Sınıflar kapatılıyor. Hatta 27.000'e yakın sınıf kapatıldı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Balıkesir Valiliğini ziyareti sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Okullarda tam zamanlı devam eden yüz yüze eğitime ilişkin bilgiler paylaşan Özer, şu andaki süreç Eylül ayındaki duruma göre çok daha rahat bir şekilde kısa süreli aralarla devam ediyor diyor. Geçen hafta itibarıyla 71.320 okulumuzun sadece ikisinde yüz yüze eğitime ara verilmişti. Bugün itibariyle 71.320 okulumuzdan yüz yüze eğitime ara veren okulumuz bulunmamaktadır diyor. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim yerler var. Bir, geçen şu kısımdaki şu andaki süreç Eylül ayındaki duruma göre çok daha rahat bir şekilde kısa süreli aralarla devam ediyor. Burada sizce haklı mı yoksa daha mı kötüye gidiyoruz? Az önce de videonun başında belirttiğim gibi koronavirüs nedeniyle 27.092 sınıf kapatıldı. Yanlış duymadınız. 27.092 sınıf kapatıldı. Okullar kapanmıyor. Dikkat, sınıflar kapatılıyor ama sınıflar tekrardan yüz yüze eğitime geri dönüyor. Hatta yüz yüze eğitime geri dönme süreleriyle ilgili bir sorun da var ortada. Neymiş o sorun? Birazdan ona da bakacağız. Ve evde eğitim ile destekleniyor. Bu online eğitimle destekleniyor diyebiliriz. İşte sizi en çok şaşırtacak yer burası. Karantina süreleri nasıl değişti? Farkındaysanız ilk okul başladığında karantinaya alınan sınıf ilk önce 14 gün boyunca okula geri dönebilir denildi. Şimdi artık 10 gün. Hatta ve hatta o gün 10 gün kısmı artık 5 güne düşecek. Yani 4. gün karantinası bittikten sonra 5. gün artık okula tekrardan devam edilebiliyor diye gündeme geldi. Acaba böyle mi ilerleyecek? Bu da çok önemli bir sorun. Ve şu dönemde özellikle kışa girdik girmedik. Çok az kaldı. Kış aylarına yaklaşırken özellikle okulda bir grip, farkındaysanız bir grip salgını başladı ve neredeyse her öğrencide az çok o belirtileri görünmeye başladı. Hem öğrencilerde hem de eğitimcilerde, okuldaki öğretmenlerde bu grip salgınının yaygınlaşması acaba bu durumu tekrardan geriye döndürür mü? Yani 5 gün değil de tekrardan 14 güne geri döner miyiz? Hatta acaba okullar tekrardan kapatılır mı? İşte bunun cevabına geçiyoruz. Şimdi okulların kapatılması çok zor gibi görünüyor. Hatta bakan açıklamalarının neredeyse hepsinde okullar son kapatılacak yer bile olamaz demişti. Önceki videolarda da bunu söyledik. Şimdi okulların kapatılmaması neye dayanıyor? Tabii ki de aşıya. Bizim elimizde artık bir güç var denildi ve aşı uygulanıyor. Ve sınıf öğretmenlerinin %98'i birinci doz aşısını oldu. İkinci doz aşı ise %89 civarında oldular. Sizce peki bu aşı etkiliyor mu? Yani bu aşı gerçekten koronanın bulaşmasını engelliyor mu ya da şu anki vaka sayısına bir etkisi var mı? Bunu da size soruyor ve yorumlarda sizden bekliyorum. Ve geldik buraya. Ne kadar okullar kapanmayacak denilse de özellikle üstüne basa basa altını çize çize okullar kapanmayacak, kapanacak son yer bile olamayacak denilse de şurada bir gerçek var ki online ve hibrit eğitim şu an bilim kurulu gündeminde. Yani her an her şey olabilir. Sizce peki okullar kapanır mı? Kapanacaksa ne zaman kapanabilir? Yoksa kapatılmayacaksa nasıl bir süreç devam edecek? Çünkü şu an gördüğümüz kadarıyla tam tamına bir düzen oluşturulmamış. Çünkü önce 14 gün bir karantina vardı. Sonra 10 güne çekildi. Şimdi 5 gün. Bu 5 gün sizce yeterli mi? Çünkü biz burada koronadan bahsediyoruz. Bir gripten bahsetmiyoruz. Hatta ve hatta bir gripin bile 5 gün geçmeme ihtimali çok yüksek. Farkındaysanız muhakkak çevrenizde ya da sizde, oğlunuzda, çocuğunuzda, kızınızda muhakkak grip olan, hastalanan bizim bireylerimiz var. Bu öğrencilerimizde 5 gün gerçekten yeterli oluyor mu? Sadece grip için diyoruz. Grip bu kadar sürede geçmiyorsa koronanın 5 günde etkisinin azalması ya da tamamen tekrardan normalleşmesi sizce doğru mu? Ben bu konuda doğru bulmuyorum. Siz de bu doğru mu? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim.
Okulların tekrardan online eğitime geçmesi neredeyse 3 günde bir sosyal medyada gündem oluyor. Özellikle Twitter'da yapılan o paylaşımlar artık neredeyse rutinleşti. Her bir haftada en az bir kere online eğitime geri dönülsün gibi tweetler atılıyor. Peki bu gündem olunan konu sizce tekrardan eskiye döner miyiz? Yani online eğitime tekrardan bir dönüş yapılır mı? Bilim Kurulu da bu konuda şu an bir tartışma içerisinde ve acaba tekrardan online eğitime en azından hani biraz da olsa bir kapanma olabilir mi? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Şu an için değil ama önümüzdeki Ocak, Şubat gibi bu kapanma tekrardan gerçekleşir diye düşünüyorum. Umarım gerçekleşmez çünkü online eğitim çok yetersiz kalıyor. Siz de bu konuda neler düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Biz anlık gelişmelerle tekrardan beraber olacağız sizlerle. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.